Yazılım Labirenti kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda link verme, resim ekleme, başlıklar, paragraf, title, yazımızın font sayısını büyütme, yazımızın rengini değiştirme gibi özellikleri görmüştük. Eğer o ilk videomuzu izlemeyenler için kartı yukarıya eklerim, izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu videomuzda şunlara değineceğiz. Şurayı öncelikle bir full silelim. Ctrl S deyip kaydettiğimizde şurayı şöyle bir sıfıra çekelim. Şimdi bizim HTML'de metin biçimlendirme diye bir başlığımız var. Bunlar aslında bir öncekinde de bahsettik başlık etiketleri olarak. Şimdi böyle daha düzgün bir görüntü elde ederek <clears throat> ilerleyelim. Mesela H1 diyerek merhaba Taksim koyup H1'imizi geri kapatalım. <clears throat> Sonrasında şunu yapalım. Boşluk bırakıp H2 ile ben yazılım öğreniyorum deyip H2 deyip bunu kapatalım. Şimdi BR komutunu gösteriyorum. BR komutunun olayı bir sonraki satıra geçirmedir aslında. Yani bu manada kullanılır. Sonra H3 diyelim ve web sitesi yapıyorum <clears throat> deyip bunları kaydedelim. Gördüğünüz gibi merhaba yine H1 en büyük başlık fontuyla çıkıp H2 ben yazılım öğreniyorum deyip araya bir BR atıp, yani boşluk gördüğünüz gibi buraya ve web sitesi yapıyorum. Örneğin çıktı. Yani başlıklar artık oturmuştur diye düşünüyoruz. Şimdi başlık etiketimizi hizalamak olayı var. Şimdi başlık etiketimizi eğer biz hizalamak istersek align özelliğini kullanıyoruz. Bu özellik ise left sola, işte right sağ, center ortala, justify var. Bu da iki yana yassı özelliklerimiz var. Onları şurada şöyle anlatalım. Mesela şuraya yazalım. Align center diyelim. Ctrl S. Gördüğünüz gibi merhaba yazısı az önce şurada herhangi sol taraftayken şuraya eklediğimiz Align Center'la şurayı bir yanlış bir şey sildik. <clears throat> Şurayı silmişiz. Evet. Yazdığımızda yazıyı ortaya görebiliyoruz. Şimdi bunu biz right diyelim. Ctrl S dediğimizde sağ zaten ilk başta solluğundan dolayı yapmıyorum. Bunu biz center diyerek ortalayalım. Evet. Şimdi kalın ve italik biçimlendirmeye gelelim. Şimdi kalın yazı için B etiketini kullanıyoruz. Şuraya yazalım. B etiketi. İtalik için de zaten baş harflerini kullanıyoruz aslında. I etiketini kullanacağız. Şimdi kullanalım bir B'yi. Mesela şuraya <clears throat> bir B etiketi koyalım. Yapıyorum o. Sonra şuraya da i etiketi koyalım. Gördüğünüz gibi bu web italik yazısı aldı. Şunu mesela silelim. Normalken şuraya i eklediğimiz zaman gördük. Şuraya mesela bir paragraf alalım. Orada daha belirli oluyor kalın. Yazılım Labirenti. Ctrl S. Şimdi bu yazılım labirentinin şuraya B, şuraya da B atarsak yazılım labirenti gördüğünüz gibi daha kalın. İsterseniz küçük B ile de yazabilirsiniz. İsterseniz büyük B ile de yazdığınızda da bu işlem oluyor. Yani yazımızı biz kalın vurgulamak istiyorsak B, italik yazmak istiyorsak da i komutlarını kullanmamız yeterlidir. Şimdi şu olayımız var, bir de pire etiketimiz var. Bu etiket white space denilen aslında karakterlerin dikkate alınmasını sağlıyor. Yani şimdi bu ne demek derseniz de şu gibi oluyor. Mesela biz araya hep BR BR ekleyeceğimize bu etiketi koymadan da boşlukları direkt dikkate alıyor ve metin tek bir satır şeklindeymiş gibi değil de bizim istediğimiz gibi göstermemize yarıyor. Şimdi mesela bu ne demek diye yapalım. Şunları silip. Bunun olayı şu. Pire aynı başta yazalım. Merhaba. Ben yazılım öğreniyorum ve başarılı olacağım deyip pire komutunu kapatmayı asla unutmuyoruz. Hangi komutu yazarsak yazalım kontrol edeceğimiz ilk şey o komutu kapatıp kapatmadığımız olsun. Yoksa ne kadar doğru yazarsak yazalım herhangi bir küçük bir şu eksiklik bile ya da yazmadığımız bir şey sonucunu göremeyiz. Gördüğünüz gibi benim yazdığım gibi aynısını aldık. Mesela ben bunu normal bir serverda yazsaydım bu görüntüyü alamayacaktık. Şimdi şu özellik de var, bir de blockquote özelliğimiz var. Yazılışı zaten şimdi yazacağız zaten. Şimdi bu blockquote özelliği de <clears throat> şu özellik var. Mesela biz burada böyle bir sanki bir şiirmiş gibi bir edayla yazdık. Hatta şurada ben örnek şey yapmıştım. Necip Fazıl'ın beklenen şiirini şuradan alalım. Ctrl C deyip Ctrl V deyip <clears throat> Şimdi bunu yazdık. Bunun altına block quote deyip Necip Fazıl Kısakürek deyip kapatalım. Gördüğünüz gibi normalde hemen altına yazdık. Yani şu boşluğu çıkarmaması lazımdı. Ama biz işte block quote yazdığımız zaman sanki ondan ayrı bir vurgu yapıyor. Bundan ayrı bir etiketmiş gibi kullanıyor. Yani girinti kullanıyor. Aslında birçok bu özellikte de kullanılabilir. <clears throat> Şimdi alt ve üst simge oluşturma özelliğimiz var. Bunlar da sub ve sup özelliği. Yani birisinin sonu B ile bitiyor, birisinin sonu P ile bitiyor. Şimdi bunun böyle küçük kısa böyle bir püf noktası var gibi. Şimdi yazalım. Şunu silelim. Şehri CTRL-S deyip. Şu bunlarda işimiz kalmadı. Şunu da silelim. Evet. Şimdi suyun formülü H yazdık. Bunu sup yazıyoruz buraya. 2 diyoruz. Sonrasında bu sup'u kapatmayı yine unutmuyoruz deyip O yapıyoruz. Ctrl S diyor. Gördüğünüz gibi 2 burada gözüktü. Şimdi şu mantık var. Mesela sup da B yukarıya doğru. Bunun tam zıttı. Yani sup aslında aşağı yazıyor. Sup sonu P ile biten de P'nin çubuğu aşağı baktan dolayı o da üstte yazıyor. Bu mantıktan yapılabilir. Şimdi bunu biz P yapalım.
Gördüğünüz gibi 2 de yukarıya çıktı. Yani öyle çok karışıklık ve zor bir hali de yok bu sub ve sup'un kullanımı. <clears throat> Şimdi ABR etiketi var. Bu etikette aslında şey gibi kısaltma manasında kullanılır. Yani kısaltmaları göstermek için kullanılıyor. Mesela şunu yazalım. <clears throat> ABR title diyelim. Galatasaray Spor Kulübü. Mesela biz bunu yazdık. Tırnağımızı kapatıyoruz. Buraya da kısaltmasını yazıyoruz. Mesela GS. Sonra ABR deyip kapatıyoruz. Ctrl S diyoruz. Gördüğünüz gibi sadece GS çıkıyor. Ve hani burada da altı çizik bir manada biz hangi olayla yazdığımızda aslında gözükmüş oluyor. Adres tanımlama var. Bu da adı üstüne zaten. <clears throat> Şurada bir tane daha D var. Bunun açık ve kapalı halini web sitenize şu aralığın içine yazıyorsunuz. Ve sonra da tarayıcı aynı şekilde de gösteriyor. Listeler konusuna geçip bu videoyu bitirelim. Şimdi listeler konusunda da şu olay var. Sıralı ve sıralı olmayan listeler diye de aslında aralarında ikiye ayrılıyorlar. Şimdi listelerin olayı şu. Verilerinizi biz webde sunarken onları böyle daha anlaşılır, böyle daha düzenli yapabilmemizin yöntemlerinden biri aslında listeleme olayı. Ve listelemede biz <clears throat> all ve li diye bizim şeylerimiz vardır. Listeleme çeşitlerimiz var. Şimdi biz aslında ilk öğreneceğimiz şey all göstereceğiz biz. Gösterelim. Şurayı yenileyelim. Buraya kaydetmemiş, sildikten sonra yeniledik. Şimdi şöyle yapalım. Bir başlık açalım. Mesela H1 diye.
Web site için öğrenmen gerekenler diye açalım. H1. Şimdi bu listeleme mantığı nasıl oluyor diyeceksiniz. Açıyoruz. Ol komutu bu da. Ve all'u li'lerin başına ve sonuna açıyoruz. Şimdi bu ol komutundan sonra li'yi açtık. Mesela ne öğrenmemiz lazım? Bir web site yapmamız için HTML. Enter diyelim. Li ilerleyen derslerde ve videolarda göreceğiz bunu. CSS. Şunu da küçük yapalım ki düzenli dursun. Sonrasında şey olarak düşünürsek, mantık olarak şu an biz not defterinden yazıyoruz. Mesela Visual Studio'dan da yazacağız. Ama en son nokta mesela Dreamweaver. Dreamweaver'ı da yazalım. <clears throat> Yanlış yazdık. Dream. <clears throat> Tamam. Bunu da kapatalım. Sonra PHP de ekleyelim. Ve all'u kapatalım. Ctrl S. Gördüğünüz gibi web site için öğrenmen gerekenler demişiz ve mesela biz buraya 1, 2, 3, 4 gibi herhangi bir şey yazmadık. Ama web site bunu bizim için otomatik olarak kendi ol ve li komutlarıyla bize listeliyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.